Usta bu gün səhər diləşdə. Yeni bir video ilə qarşınızdan dostlar. Bu gün, dostlar, bir level hesaba çatdım. Mükəmməl bir şəkildə bir ləvəşdəm. Hesab bu hesabı irəlilədəcəm. Mükəmməl bir şəkildə irəlilədəcəm. Bu qoyunluq. Qoy bu vay, dostlar. Savaşçı bir level. Adım bu arada Ani hesabımda savaşçıdır. Big Baba Pyro savaşçı. İndi dostlar bütün xarakterlər 1 level. Belə gələcək. Çapdı amma 7, 9 var. O günlər oyuna girməyəcəm. Yə, oyuna girməyəcəm. Oyuna girməyəcəm. Olas, Və 2 gün sonra oynaya bilməyəcəm. 3 gün sonra girməyəcəm. Olar gəlməyəcək. Bə əloslar indi keçək. 1-ci Birinci... <coughs> indi çəlinə savaş topunda oynayaq. Dostlar 1 level hesabın davamını görməsini istəyirsinizsə Bu videoya bir 10 like atın. 10 like. 10 like. Geziceler test seçmesi istemiyorum. 10 like. Sokakta edit videoları artık test etmeyeceğim ben. Bakın usta hareketi bakıyor. Mükemmel bir hareket. Yaşmazımız yakar, yaşar mı, içenler bir atlar kimi. Boom, i̇şte, bam. Şimdi içermeyi bu şekilde winimizi alıyoruz. Bu karakterleri yüz kupa elemeye düşündüm. Bu videoları ne kadar, ne kadar karakteri yüz kupa elesem de. Hamsın el yeri yemenize. Çünkü asan ne Çünkü az kupadılar. Bir şey pen hiper şarj koyuyor. Biz için O ne kadar ya? Ya Ya indi o oh, her şey sözüm eline olmadı. Vurma vurdu. Ama ah, hepsi olmaz. Dostlar bu video bu ikinci çok bir olacak. Açıklamaya yazmışam. Kanalda artık bir video yazmışam. Ama bir günde iki video başlar. <laughs> <laughs> Türk şatlamaları <da> arasındaydım. <laughs> Türk şatlamaları arasındaydım. geçer. Yüz kupaşı elim atı. <laughs> şey, bu maçı da uda canımızı düşünürüm. <laughs> Dostlar, dediğim gibi ben artık tez tez videoları Böyle uzun videoları başlayacağım. Artık şey tertil doğunca her gün video gelebilir. hərəkətimizi edirik və Prime hərəkət Risk indi digər kartları risk verəmək istəyir, 350 kredi və Jesse Jesse böyük ihtimalle bu videoda ama sonra şimdiyə risk eləyir Bu da asılır deyəsən, Koko, Koko da asılır Super Leal. CK-sı indi hansı daha çoxdur? Bu daha çoxdur. El Primo da yuxuqmalı idi, guys. Yay tətilidir. Ondan görə hər gün video atsam uzun video. Həm bir çox atladım ola bilər. Onda heç nə yoxdur. O videolar kəstir gələcək. <laughs> <laughs> Artık evvelki kimi oynayacak. Yani ki iş, bir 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 sevişin evet olmuyor Orada ancak 2 videolar da var. Ama indi tez tez oyun gidecek. Kayışacağım. Hmm. Şimdi. Pas at. Pas at. Öyle olsa. Çiz kullandık. Tez ne olacak No no no. Mükemmel bir gol. Devam devam. Çok hoş olacak ben. Her gün Belki her gün video. İki günden bir. Günde iki video. Ama her gün bir video. İki günden bir falan. Günde iki video. Bir günün ikinci videosu olacak. Çok güzel. Yav takıldığında da yakışık izlenebilir. İzlense bomba olur. <laughs> Aa, kapakları kırıldı. Kırılmadı. No, no. <laughs> <laughs> ben attım. El primo. El primo. <laughs> Ayda. Bu çatma ne biraz daha yakınlar. Bu çatma basıram diye tuvaletine vurur he. Tuvaletine niye vursan hele? <laughs> Yüz ya orada. el, el primi onu da orta basaram da dostlar. Gel at top basmağın ne ve nasıl? Bravo ya şarkı ya. Gel buraya bravo ya. Pas pas pro pro. Pro pas at bro. Baba piro baba piro pas pas pas. Atmıyorsam ben de buçuk sıram. Yüreğim böyle istedi. Ben hata Öldüm. Ama ben bu adamı indirelim tahta ödemeye. Tahta erken ölebilirim ben. Bir levele var artık. Bu çaldım. Ha ha ha. El primo! Qolunu çaldım, qolunu götürüb apardım. Yəni ki qol da. 12 mənası var. Biri var, sən qapıya attığın qol çaldın. Biri də var ki, bədənindəki olan qolu çaldım. Beyim bedava. Huu huu. Huu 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 huu. Çay indi. Huzur. Kabaklarını söndürün. Huuu. Haa. Üstten öpülendiler. Ama neredeyse kabaklarını söndürmek istedim. Kolyeyi yemedi. Ama kolyeyi yemedi. Boş boşlaşmamış. Huuu. Kolyeyi ama atar galiba, atarsan de o kadar bot oh, yok ki. Attım çemel biçimde, saldı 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 ya sana. İçiyorduk Takım etkinlikleriymiş, hele bizim Stardust'um. Bir <laughs> daha <Diyan> doyalım o cilek. Tobi. <laughs> Bu <arada> Nita. Nita. <laughs> Jedi duello. Eğer ses bir karakteri bir daha şöyle söyleyeyim. Yüz kupa ellenmiş olacağım. Ama neyseniz. Kustav. Video şu kasacağım savaşçı. Bir level sanma video şu kasacağım. <laughs> Ve sadece video İki gün sonra oynayacaklar mı? İçerim neyse ne olur çok pis olacak. Yine bir şey var ki... Ben belki o Edgar'ın 7 lirayla 9 lirayla almak istemiyorum. Ürün istemiyorum. El, <laughs> el Primo! El Primo! El Primo ile... Sadece öbürsü karakterleştirmeye ihtiyacım yoktu. Çünkü burada El Primo! Çiçeğim bu gel baktığımız Mükemmel bir şekilde kupalarımızı alırlar. Bu hesabı bir... Ne kadar kupa? Bir min kupaza deliyerim. Ama onu hesabım kadar deliyemlerim çünkü. Onu hesabımda bir tane min kupalı et var var. Başka 500 kupalar. Çünkü ben bu hesabı onu hesabımdan daha çok kupa eləyirəm. <laughs> O yine yeni adam çıktı diye sen. Daniel Fidel de diyor. Bakacağım yine yeni adam çıktı. Belli indim. Teşekkür ederim. Ultimi doldurdum. Ben de sana geldim. Kestim. E, bam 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 tra molto male bir mi primo e ci bir sembra più serio mi ha sempre più abbastanza da yine mi sembra più serio oh El Primo dai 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 videonu. Bu masada oynayan video yok. Kalsın. Hadi sonuz bu cüzlere kapat. Hep botlar. Hıdırt. Kuslar. Dırt şey. ingilis İncilisinde torpak demeydi. Dırtı. İncilisinde ne var ya? Day. Ne diyeceksiniz lan? İncilisinde ne var <laughs> Soyalım ho ho. ho. Karakterlerin sesini çıkardılar ne bir şey çıkardı. <laughs> karakterlerin sesini çıkardılar dedim. Kurtun karakterini sesini çıkardan yadıma düştü. Ağlama ben o. O internet çöktü. İnternet çöktü ama baba piri var ya burada. Promo, Promo tutuldu. Aa hiç vurmayacağım. Hasar vurmayacağım. Güzel ne yapacağım. Lucas'ın öldürmüştü. Ve mükemmel bir şekilde bu kazandı. Ama bu arada ben bu ne, ne kazandı? Sezonluk görev. Hı, görev tamam yarım biraz. Buraya ne geldi? Ay da bunları ne ne kadar çocuk geldi? Bu görevlerin We zijn los daar, in de bagger dat De zangels hangen, de zangels kan lachen, we willen maar